Merhaba Gökhan, ne haber?
İyidir abi, senden.
Eyvallah. Şimdi ESAT'ı anlatalım. Arkadaşlar çünkü çok ESAT'ı istiyor.
Hı hı.
Yani ESAT şöylesine izah edeyim. Ee, Cambridge'in anahtarı diyelim.
Evet, mühendislik ve bilim kabul sınavı.
Evet, yani şimdi örnek, örneğin sen şimdi çalışkan adamsın, tamam mı abi? on tane A P yaptın.
Evet,
Gittin pek çok yerde gittin tez yazdırdın. O tezlerde de senin ismini kaydına işte şu an Türkiye'de çok moda ya. Gidiyorum bir profesöre para veriyorum.
evet.
Hemen beni bir tane bilimsel makalede submit ediyor vesaire.
Hı hı.
Bunlardan dünya kadar iş yaptın. Ailen hayvan gibi para harcadı.
Evet.
De yeterli mi acaba? Ben ise üç tane A P yaptım. Cambridge'in sitesinde yazana göre veya dört tane yaptım. beş tane, üç, dörde beş olacak ama. S A T'im de bin dört yüz altmış.
Peki bir şey sorayım, araya gireyim.
Söyle.
I B olursa?
Ve I B'de de sen diyelim ki üçünden yani üç, o Allah'ın emri yedi yedi altı.
Tamam. Ha.
O minimum requirement'ları sağlayacağız.
Evet.
Ama ben I B'de diyelim ki otuz dokuz yapmışım.
Ha. Evet.
Sen ise kırk bir yaptın.
Evet.
Extend S A T OK hariç.
Tamam.
Bir kere de şey yapmayacağım böyle I B İngilizce iyi, high level almışım. Fiziği standart level öyle bir I B'de olmayacaksın.
Hı hı.
Neyse minimum requirement'ları sağladım. Sen ise çok fazla üzerindesin.
Tamam. Hı hı.
Ama benim ESAT puanım senden önde. Hı hı.
Sen mi gireceksin? <laughs>
Evet. Çünkü önemli. Yani tabii ki ESAT sadece bir şey değil. Adamlarda bir seçim, bir belli başlı kriterler var. Ama ESAT sınavını hem Oxford'daki PAT sınavı olsun.
Evet.
Aslında PAT'ı da eklemek lazımdı buraya. Neyse PAT'i de ekleriz.
Hı hı.
Ee, biz şimdi Cambridge'de Imperial. PAT de yani ESAT'la PAT arasında çok büyük bir fark göremedim. ESAT'ta bir tek biyolojik şey de bazen eklenebiliyor subjectlerine göre.
Evet, yani fizikte de genel bir fizik, lise fiziği diyebiliriz. Hani kendisinin yaptığı açıklamada şey diyor işte e, bilimsel ve matematiksel bilgileri işte kullanma, e, şey demiyor sadece başarılı öğrenciler demiyor, yetenekli öğrenciler de diyor.
Ama yani yetenekli.
Sanırım oradaki matematik birdeki soruları kastediyor galiba.
Evet, çünkü oradaki sorularda ben bayağı bir yaratıcı zekanın istediğini yani sınavda ne yaparsa yapsın yani bunları bu sınavları çözmek öyle kolay iş değil.
Yetenekli demek. Hı hı. Evet, yani yeteneği o yüzden şey yapmış.
Yetenek istiyor yani basma kalıp böyle yapay yani sen öyle doğalsın ama verdiğim örneklerde işte bazı çocuklar geliyor bana böyle hakikaten yapay doğalla yapayın arasındaki farkı görebilmek için herhalde.
Evet. Evet.
Ama hani normal bir e, I B programında hani okuyan bir çocuk e, ekstra bir çalışması için bir zaman harcamasına gerek kalmaz. Ama işte sadece sadece mekanik alan, işte sadece elektrik alan veya sadece A P bir alan veya sadece A P iki alanı e, bu işe biraz zaman harcaması gerekecek.
Çok kısa.
Ekstra konular oluşacak. Ama I B yapan adamın da mutlaka ve mutlaka e, sınavları çözmesi gerekecek.
I B yapan öğrenci bir tane yurt dışında, bugün bir yurt dışında I B okumuş bir öğrenciyle karşılaştım yine tekrar. Onlar da böyle daha düzgün, yani özellikle Avrupa I B okulları.
Hı hı.
Ee, yani işler daha düzgün gidiyor orada. Dubai ve Türkiye'yi söylemiyorum. Türkiye'de de var tabii Üsküdar Amerikan, Enka burada gerçekten düzgün bir I B yürütüyor oradakiler.
Hı hı.
İşte böyle bir kriterde iyi bir eğitim verildiyse bu çocuklara high level matematikte, high level fizikte, high level kimyada e, bence özellikle high level matematiği iyi anlamışsa bir çocuk bu e, mat sınavını, E S A T'ın buradakini veya TÜMEA sınavlarını iyi yapabilir. Ama A P yapanlarda şu sıkıntı var.
Mat bir için de aynı şeyi konuşuyor musun? Peki Mat bir için konuşuyor musun? Mat bir hani yetenekli şey yapıyor ya.
Olur ama ben önce şu resmi bir göstereyim, arkadaşlar daha iyi anlasın.
Tamam.
Yani Cambridge'in kapısını böyle kırmak istiyorlarsa,
Hı hı.
yani özellikle ben bunu çok görüyorum. Ya diyorlar ki bizden kimse almadı. Bizim okula düşman bu okul. Hayır değil kardeşim, değil.
Hı hı.
Senden istediği bazı yetenek ölçümleri var. Bir selection prosedürü var. Bu selection prosedüründe bazı kontrol hedefleri koymuşlar. Örneğin TÜMEA sınavlarında senin e, quantitative reasoning veyahut da critical thinking gibi bazı yeteneklerini görmek istiyor. Bunun da çeşitli böyle e, kaynakları var. Yani bir logic'i nasıl bir mantık koyabildiğini, düşünmeyi öğrenmeye var mısın, yok musun?
Hı hı.
Bunu görmek istiyor. Yani ne düşüneceğin değil, ne düşünmen gerektiğini sana öğretmek istemiyorlar. Yani böyle bir vakitleri yok. Adam ben diyor bunları bunları yapacağım diyor. Özellikle matematik tarafına baktığım zaman quantitative reasoning bir de critical thinking dediğim o ispatlarla böyle mantık zincirine böyle bir takım cümleleri alarak ispatlar burada çok etkili olmuş.
Hı.
Yani sınavın her zaman sınav hazırlanır böyle ama orada critical thinking ve quantitative reasoning dediğimiz şey e, daha böyle logic, mantık, nasıl ideal bir bilgi kuramına giden yolda olayları böyle daha iyi analiz edebilme, düşünebilme mantığı üzerine kurulu bir takım sorular var. İşte bunlar çok önemli. Yani şimdi herkes bakıyor işlemler, aa yaparım falan.
Evet.
Şimdi A P'nin kendi içerisinde sadece kalkülüse baktığınız zaman çok güzeldir kalkülüs. Ben kalkülüse bayılırım yani.
Evet.
Düşünce yapısını getirir ama kalkülüsün üzerine bir de buna ihtiyaç var.
Hı hı.
Orada işte sadece A P'lerden kalan insanlarda sıkıntı var.
Evet.
I B'de de yani tamam ispat soruları var ama e, yani o çok kısa gösteriliyor. E,
Bizim Anadolu Lisesi'ne hazırlanırken, tabii yıllar evvelden <laughs> bahsediyorum. O matematik bir tarzından bazı öyle sorular var galiba, mantık soruları.
var var yani logic, quantitative reasoning, bir de yani her şeyi böyle arka arkaya bir mantıkla çözebilme, yani bir açık bir beyin istiyor.
Değil mi? Ya sonuçta I B programı, A P programı şey yapıyor sana. Yani teorik bilgi veriyor.
Ama yeterli değil. Yani yeterli değil.
Evet, işte onu demek istiyorum. Teorik bilgi istiyor.
A-Level'ın e, A-Level'ın programı biraz daha ileride. Further Mathematics A-Level ise o istediğim logic'in belli başlı şeylerini veriyor.
Ama onu yapan da okul yok.
Bir de bazı soruları da birinci sınıf konularından geliyor.
Hı.
Onu gördüm.
Evet.
Ee, özellikle seriler konusu ve lineer algebraya böyle tam olmasa da bir takım denklem sistemleri çözümleri bu şekilde geliyor.
Hı.
Yani buna dikkat etmek lazım. Zaten sınavda ben de neyse geçeyim, fazla şey diyorum. Ben hazırladım ben. Bak görüyorsun yani.
Evet.
İşte hangi bölümlerde istiyor? Bu Cambridge'in hazırladığı olay. Ama yani Cambridge sınavına gerçekten Cambridge aslında girilir, girilmez değil.
Hı hı.
Yani bu ESAT sınavına çocuklar şu an dikkat etse dört A P'si olanlar, üç A P'si olanlara biz predicted da verebiliyoruz. Okuldan alır. Yani Cambridge'e girmemek aslında şuna baktığın zaman ESAT'ı görünce Cambridge bana insanlar gelsin diye mücadele ediyor aslında bir nevi, yani kapısını açmaya çalışıyor.
Hı hı. Ya, evet.
Fakat Imperial da öyle.
Ama hı.
Ama istediği bir kriter var. Yani adam ben şu mantıkta ileri gidebilecek açık bir adam istiyorum diyor. Yani gitmişsin, yani bana mesela geldi işte C V'ler geliyor. Yani gittim şu hocayla bilmem ne yaptım. Adama bakıyorum bir tarikat arttı. Gitmiş altı bin dolar para almış.
Hı hı.
Çocuğu doktorasına tezine ekletmiş. Bilmem ne yapmış. Bilimsel makalede ismi yayınlatmış. Ya bunlar artık kimsenin baktığı bir şey yok.
Evet.
Ha, yapacaksanız bunu ciddi yapın ve bunu para vermeden yapabiliyorsanız, orada etkileşiminiz gerçekten güzelse bu iyi.
Yani çocuklara zaten mülakat yapıyor bu tip okullar.
Ama
Orada zaten o ortaya çıkıyor.
ya bakmıyor artık yani onlara kimse baktığı yok, kimsenin inandığı da yok.
Ha, ama adamla gittiniz, bir şeyler öğrendiniz. Öğrendiğiniz şeyden de yani gidin mesela bazı profesörlerle ne yapabilirsiniz öğretim görevlileriyle. Öğrendiniz ve bir şey üretmeye başladınız. Yani aldığınız şeyi tükettiyseniz o bir şey değil. Tüketicisiniz yani. Adam da bunu istemiyor işte. Bu tüketen mantıkla üreten mantık arasında bir fark var. Değer katan, değer yaratan.
Hı.
Sen gittin adamın yanında oturdun, adam yazdı, seninkini ekledi, sana bir şeyler de anlattı ama tükettin, orada hiçbir şey kalmadı kafanda. Hani bizde de olur ya, bazı hocalar gelir, ben buyum, ben şuyum, ben buyum der, derse girer, çocuk da bir çıkar, bir bakarsın hiçbir şey çocukta yok.
Yok ya, her şeyi slide üzerinden yap.
Yani ne ne olduğun değil, ne bıraktığın önemli, ne ürettiğin önemli.
Evet.
İşte yani burada birazcık böyle ben matematik sorularında özellikle Mat'ta, Oxford'un matında, TÜMA'da ve ESAT'ta da bunları görüyorum. Hangi üniversitelerde? İki üniversitede geçerli. Imperial ve Cambridge'de.
O bir önceki sayfaya bir daha gelir misin?
Bu mu?
Şimdi burada e, kimler e, şimdi yazıyor işte e, kimya mühendisleri değil mi? Biyoteknoloji.
Hı.
Ondan sonra mühendisler işte e, veterinerler değil mi? E, onlar ha, evet.
Sadece veteriner, tıp fakültesi UKAT. Orada karışıklık olmasın. Ben özellikle cümleleri sayfalarından aldım ki tartışmaya girmek istemiyorum kimseyle.
E, on, hı hı, evet. E, ilk oturum şeyde on beşe on altı Ekim'de.
Evet. Buradan sonrasını sen al.
Tamam.
Ben şunu da bir anlatayım. Evet, yirmi tane ESAT sınavı. Oturumları istersen sen o şekilde bir sınavları göstererek de anlatabilirsin. Ben kapatayım. Yani paylaşım yetkim var.
Tamam. E, Esat'ı bir açayım. Evet, şu
Matematikten de baş, başla. Matematik bir, matematik iki <laughs> bizde yani.
Şimdi matematik bire baktım.
Yapılır.
Geçmişi, geçmişi hatırladım. Öyle söyleyeyim. Geçmişi hatırladım.
Ama fizik bayağı bir ESAT'ta fizik bayağı bir şey yapıyor.
E, konu sayısı fazla. E, öyle söyleyeyim. E, konu sayısı fazla aslında. E, bütün lise fiziğini istiyor.
Hı hı.
Ben e, şöyle bir şey yapmıştım. E, burada fizik şeysini görüyoruz. E, müfredatını görüyoruz. E, elektrikle başlıyor, elektrostatikle başlıyor. E, işte elektrik devrelerinden bahsediyor. Sonra manyetizmaya geçiyor. Klasik e, birbirleriyle bağlantılı şeyler. Sonra e, indüksiyon akımından bahsedip işte trafolardan bahsedip bitiriyor. Normal lise şeysi. Sonra bildiğimiz klasik e, mekanik. Bütün mekanik konuları var. E, Ondan sonra termal fiziğe geçiyor. Bu da işte bildiğimiz klasik bir şey. Örneğin burada termodinamik yok. O iyi bir şey. Arkasından işte biraz dokuzuncu sınıf fiziğinden e, hatırlatmalar yapıyor. İşte öz kütleden, gazlardan bahsediyoruz. onuncu sınıf fiziği var. Hani Türk müfredatına göre konuşuyorum. E, dalgalar konusu var. Optik var ama öyle çok e, derinlemesine bir optik yok. İşte ses dalgalarıdır, elektromanyetik dalgalardır. Radyoaktivite var. Bu da klasik e, e, bir öğrenciyle çalışıyorum. E, kendisiyle ben hani mekaniksiyle yaptım, elektrik de yaptım. E, yani e, burada radyoaktivite konusu var. E, kimya bilgileriyle götürdü aslında. Çok bir şey anlatmama gerek kalmadı. Öyle söyleyeyim. Kimyada görmüş olduğu atom bilgisi e, az çok şey yapıyor. E, temeli oluşturmuş zaten. O yüzden hızlı bir şekilde ilerliyoruz. E, konuları bitirdik hatta onunla. Ve fizik e, konuları bu şekilde bitiyor. E, ondan sonra şurada geçmiş sınavlar var. E, bu geçmiş sınavları da bir şöyle bir göstereyim. iki bin yirmi üçte bir başlayayım isterseniz. iki bin yirmi üç. Yani sınavın formatını görmek için sadece. Şöyle alayım başa bir.
Matematikten bir koy bakalım. Aynı şeyi açmayayım.
Şimdi zaten sorular şöyle ha, ilerliyor.
Hı hı.
Ee, tek sayılar matematik, çift sayılar fizik. Ee, bu şekilde ilerliyor. Part A Mathematics and Physics diyor. yirmi question. Bunun, bu yirmi soru için iki bölümden oluşuyor. A ve B e, bölümleri de. yirmişer soru var. Her yirmişer soru için otuzar dakika size süre veriyor. Ee, tavsiyeleri e, otuz dakikada e, hani iki bölüme de yarım saat ayırmanız yönünde. İşte matematik bu şekilde başlıyor. Birinci soru, ikinci soru fizik oluyor. Üçüncü soru tekrar matematik, dört tekrar fizik. Bu şekilde ilerliyor. Matematik ve fizik bir arada. Ondan sonra e, biraz daha hani bahsedeceğimiz, e, örneğin şimdi bahsedebiliriz.
Applied'lar Advanced'a geçelim. Birincisinde yetenek, ikincisinde
Evet. Şimdi bu şekilde başlıyor. Sonra e, fizik bu şekilde üzerine çarpı koymuş. Çünkü advanced e, istedikleri şeyden e, Üst düzey istediklerine uyguluyorlar. Şöyle, şimdi örneğin kimya mühendisliği istiyorsam ben, Cambridge'de okumak istiyorsam neyi çözeceğim? Bir kere matematik biri herkes çözecek. Kim hangi bölümü seçerse seçsin, e, matematik biri herkes seçmek zorunda. Sonra hangi dersleri seçeceksiniz? İşte burada e, nerede o dosyamız? İşte ya kimya seçeceksiniz ya biyoloji seçeceksiniz.
Ona göre kendisine göre seçiyor.
Ha, ya matematik iki seçeceksiniz e, ya fizik iki seçeceksiniz. Yani toplamda siz ESAT sınavına girdiğiniz zaman toplamda üç ders seçeceksiniz. Mühendislik seçmek isteyen adam kesinlikle ve kesinlikle e, şey yapacak, fizik yapacak. O yüzden matematikle fiziği e, aynı kitapçığa koymuş. E, sonra da işte kimya mühendisliği seçecekseniz e, bunun kimya şeysini de alacaksınız.
Ona göre kimyayı da ekliyorsunuz.
E, burada e, kimyanın da e, konuları var tabii ki. E, gördüğünüz gibi e, kimya var. Şöyle bir bu biyolojinin son konusu. Burada e, heh, neredesin kimya? Burada. Kimyanın da bu şekilde konuları var. Biyoloji de aynı şekilde. Konular bu şekilde sıralanmış. Yani siz e, gözü kapalı girmiyorsunuz. Sizin elinize bir rehber veriyor. Aynı zamanda matematik ve geometri için de bu şekilde ayrıntılı bir şekilde e, hazırlamışlar.
Yani ben şunu şunu gözlemliyorum. Mesela U C L'e girmekten eğer E S A T'a çalışıyorsanız Cambridge'e ve Imperial'a girmek daha kolay. Daha rahat giriş yapabiliyorsunuz. Onu size söyleyeyim. Yani bazı insanlar işte bu sınavlara çalışmadan çok A P yaptım falan diyor. Ama U C L'de çok fazla yüksek not kriterinde rakibiniz olabilir. E, ama burada bir eleme yapılıyor. Kings'te de bazen onu yaşayabilirsiniz. E, veyahut da ne bileyim başka bir takım üniversitelere başvurduğunuz zaman da ya genelde aslında İngiliz üniversiteleri eğer lokal değilseniz, e, ücretli de gidecekseniz yani imkan veriyor, vermiyor değil. Ama yani bu E S A T'a girip iyi bir puan almak, yani bir Cambridge'i zorlamak, özellikle üç tane A P'den beş yaptıysanız, S A T'den de bin dört yüz elli veya bin dört yüz altmışı geçtiğinizi şey yaptıysanız, bence bu E S A T'ta bir deneyin kendinizi.
Yani
Yani beş tane tercihim var, bir tanesini boşa harcamayayım diyenler olabilir. E kardeşim İrlanda'da var, Hollanda'da var artık, Fransa'da var, Almanya'da onu da geleceğiz. İngilizce harika bölümler açıldı.
Yani Münih Teknik'te açılmaya başlamış, ötekinde açıldı. Yani yani çok da şey değil. Eğer kapasitesi yüksek bir öğrenciysen, yani İngiltere'de dünya para vereceksen git Cambridge'e e, ver diyeceğim yani veya Imperial'a ver.
Evet.
E, Ben bu ESAT sınavıyla artık girişin tamamen öğretmenlerin eline geçtiğini görüyorum. Öğretmen ve öğrencilerin çabasına. Yani bazen derler işte sana bir dokudum, üfledim, işte gittin şu tezi yaptın, gittin C V'm, C V'm, C V'm.
Hı hı.
Al işte C V'm bu.
Evet.
Bunu biliyorsan o C V bir şey yarıyor yani.
Bu sınavı rahatlıkla yaparlar yani.
Bunu üretebiliyorsan C V'nin işe yarıyor.
Evet. Yani A P yapan adam, işte I B'de belli bir skoru alan adam e, bu sınavın üstesinden rahat gelir. Bunu zorlamaz. Öyle söyleyeyim.
Zorlama, sadece şu geçmiş sınav sorularını çözmesi gerekiyor.
Evet. Evet.
Yani bir de biz zaten sınavları hazırlıyoruz. Yani öyle istediğimiz zaman istediğimiz kadar çok soru üretebiliyoruz.
Hı hı.
E zaten yani Delfin sınavına da gireceksin, ötekine de gireceksin. Artık her yer sınav yani.
Hı hı.
Amerika'da yakında böyle çeşitli selection prosedürler çıkartırsa hiç şa- şaşırmamak gerekir.
Öyle.
E, ona da yapıyorlar artık yani.
Hı hı.
E, çünkü yani ChatGPT'ye bir koyuyorsun, istediğini yapıyor sana. İstediğin gibi C V, istediğin gibi personal statement yazıyor. Hangisi doğru, hangisi gerçek değil belli değil. Ama maalesef ChatGPT'nin yapamayacağı şey işte bu matematik sorularını çözebilmek.
Ha, evet. Ya bu da çözerse yapacak bir şey yok artık.
Öyle kolay iş değil yani. Veya ispat yapmak. Belki onu da yaparlar ama hep olmuş olan bir düşünce tarzı da yapabilir. Açık kafalıkla yapamaz.
Evet.
Ee, yani öyle bir algoritmaları yok.
Yani zaten o şekilde bir şey yaptığınız zaman yani zaten e, gittiğiniz üniversitede okuyamazsınız. Yani.
Vallahi İngiltere'de abicim devam yap, devamsızlık yapmadığı sürece kırka şey diyor ama işte böyle Cambridge'de zaten adam alırken en azından odun olmayanı yani üç belli başlı bir kriteri geçenleri alıyor yani kendine göre.
Evet.
E Yani artık insanlara söyle, bizden söylemesi yani Cambridge'i zorlayalım yani. Ben de bir üç dört tane Cambridge görelim diyorum artık. Elimizde bayağı beşlik çocuklar var. dört beş tane beş yapmış çocuklar var.
Hı hı.
Yani e, işte onlar da soruyor. Ben Imperial'ın uzak bir hayal olmadığını, çok rahat bir e, istenirse gidilebileceğini, e, hatta yani benim param yok, benim İngiltere'de okuma şansım yok diyen çocukların da yani burs ayarlanır demiyorum, burs buluruz da demiyorum.
Hı hı.
Ama şunu gördüm yani yılların verdiği bir tecrübede. Bursun peşinde koştuğumuz zaman böyle iyi bir okula gittiyseniz bir el çıkıyor, seni destekleyen bir şeyler olabiliyor.
Hı.
Yani denemekte fayda var.
Evet.
Denemekte fayda var. Ee, çeşitli firmalardan, şirketlerden isteniyor, şey ediliyor. Mecbur hizmet belgesi yapıyorsunuz, bir şeyler oluyor. Yani çıkıyor, ayarlanıyor. Şu anda işte önümüzdeki dönemde ben İngiltere'deki şirket burslarına biraz bakacağım. Firmalar ciddi anlamda burs verebiliyor böyle iyi yere giden çocuklara.
Hı hı.
İşte kendilerinde çalışma karşılığında.
Hı hı.
E, Elin boş da gelebilir, hiçbir şey yok da gelebilir ama bilmiyorum. Fakat denemekte fayda var.
Yani İngiltere'deki çocuklar işte hep staj yapıyorlar. Yani birinci sınıftan sonra işte staj yapmak da zorunluluk gibi bir şey. Ee, iyi yerlerde staj yapanlar da, yani çocuklar iyi yerlerde staj, e, dünya markalarıyla staj yapmak istiyorlar. Bunun için de çok zorluyorlar.
E, yaptıkları zaman da getiriyor yani.
Ee, insanlarla yarışıyorlar.
Bunun getirisi var.
Yani şirketler buna şey yapıyor.
Özellikle Imperial'ın çok.
E, bayağı bir e, önem veriyor aslında.
Veriyor yani e, çalışma imkanları da o söz konusu olabiliyor. Yani bir şekilde bir şey çözümler gelebiliyor.
Hı hı.
Yani pes etmemek lazım.
Hı hı.
Denenmesinde fayda var. Özellikle Imperial'ın ve Cambridge'in eğer üç tane A P'den beş veya üç tane A P'den bu sene dört tane A P'den beş alacağından gözü kesen bir çocuk varsa veya almış ise ben Cambridge denemelerini şiddetle tavsiye ediyorum.
Evet. Bu arada şimdi ufak,
Yani P E T sınavından da daha rahat, onu da söyleyeyim.
evet.
P E T sınavını da istersen.
Yanlışlar doğruyu götürmüyor. <laughs> Yanlışlar doğruyu götürmüyor.
Ha?
Önemli bir şey. Ee, boş bırakmalarına gerek yok. Gerçekten bu işe gönül verdilerse şans da onların yanında olacaktır.
Evet. Yani P E T sınavından biraz daha rahat gibi ESAT sınavı. Yani kaybet yani kaybedeceklerini sanmıyorum.
Evet, onda birkaç aşama var.
Yani şöyle düzgün bir ESAT sınavına çalışırlarsa çoğu kişinin çalışmadığı yerde avantaj yakalayabilirler.
Çok rahat karşılığını alırlar. Hiç yani karşılığını net alırlar.
Net alırlar, evet. Oldu.
Hiç zorun.
P E T sınavından bahsedelim biraz da.
Ee, olur. Ee, burada aynı zamanda bu ESAT sınavında şey de veriyorlar.
P E T'le de çok benzerliği var.
Form, ha, formüle, formüle sheet de veriyorlar.
Hemen hemen neredeyse aynı.
Ee, onu da söyleyelim. Ee, P E T sınavı için de
Yani Oxford'u da yani bu P E T sınavına çalışarak yapın. Yani buna çalışıp da kaybeden öğrencimiz yok. Ama çalışmadılar yani. İnsanlar, herkes kaçtı P E T sınavından.
zor bir sınav mı? Yani değil. Ee, hani çünkü bu P E T sınavına da herkes girmiyor sonuçta. Ee, belli seviyedeki öğrenciler giriyor. Ee, Belki hani işte mülakat yapıyorlar, ondan mı acaba e, farklı?
Yok, yani Oxford'un direktmen söylediği şey ilk önce benim kendi sınavım öncelikle. Cambridge'de onu söylüyor, Imperial'da diyor. Yani herkes minimum requirement'ı sağladıktan sonra başvuruyor zaten.
Hı.
E minimum requirement da kolay bir şey değil ki yani e, en az dört tane A P'den beş alacaksın veya üç A P'den beş, S A T skorunda bin beş yüze yakın işte değişiyor.
Hı hı.
E yani sen bunu sağlaman da yani insanın bunu sağlaması da kolay bir şey değil. Bunu sağlayanlar içerisinden bu A P'de, I B'de ise yedi yedi altı. A-Level'da A A, A star, A star, A. Yani hiç kolay değil bunlar.
Evet.
Ama işte e, bu sınava çalışılmıyor. Neden bunu yapıyorlar? Onu da size söyleyeyim. İngiltere'deki okullar veya bazı I B okulları basıyor notu. Yani predicted'ları çok yüksek.
Hı hı.
İngiltere'de bu çocuklar da son sınıf diye bunlara e, condition offer vermek zorunda. Ulan hepsine condition offer da verirse bu sefer kim alacak, kimi almayacağı belli değil. O yüzden ESAT sınavını yapıyor. Sonra bir bakıyoruz boş yerler çıkmış.
Hı.
Clinic'a gitmiyor. Yani adamların çoğu bunu getire gerçekleştiremiyor. Özellikle I B ikiler yapamıyor. Yani on bir ile on iki I B'leri yapamıyor. E orada bir boşluk çıkıyor. A-Level'da işte basılmış predicted'lar çok fazla. E, okullar bunu yapıyor. Ondan sonra da bir bakıyorsun offer geldi diyorsun ama çocuk maalesef giremiyor.
Evet.
E bu şekilde. Yani o yüzden bu ESAT sınavı eğer on ile on birde her şeyi bitirdiysek, bütün dosyamız hazırsa, conditional'da kalmamışsak şahane bir şey. A P öğrencisi burada avantajlı duruma düşüyor.
Evet.
Veya Üsküdar Amerikan gibi on birin yani onda başlayıp on ikinin başında bitiren I B programları da çok avantajlı.
Hı hı.
Yani Cambridge, Oxford, Üsküdar Amerikan öğrenciler için muhteşem bir avantaj.
Evet.
Şişli Terakki içinde.
Yani başarılı olan öğrencilerimiz var.
E, tabii yani çok büyük bir avantaj. Yani biraz daha böyle cesur olmalarını tavsiye ederim. Fransız liseleri de büyük bir avantajlı. Fransız liselerinde matematikçiler daha çok ispat teknikçi. Onlar güzel yapıyor.
Hı.
Yani onlara bir şekilde öğrettikten sonra bu A P'lerle iyi bir başarı aldırdıktan sonra gayet iyi yani. Özellikle Fransız liseliler hiç korkmasın. Pet'i açabiliyor musun? Ben mi açayım?
Sen aç, ben e, ona bakıyorum da bir yandan.
Tamam.
Bir dakika. İstersen P E T'i haftaya da anlatalım.
Öyle yapalım bence.
Öyle yapalım. Ben P E T'teki sorularım şeyde var.
Bunu karıştırmayalım.
Yani bu şekilde düşünmemiz lazım.
Ee,
Ya P E T de aslında demin anlattığın sorularda her şey aynı. Orada past exam'ler var elimizde. Onların hepsinden yapabiliyoruz.
evet.
Yeter ki Oxford için P E T sınavına girin. Oldu, teşekkür ederim.